Yaşamayı hissediyorum part 2. Kalabalık. Oldum olası kalabalıktan kaçan, sakin yerler kovalayan ve huzurun az insanla mümkün olduğuna inananlardanım. Ama bugün kalabalığa karışıyorum. Hatta en kalabalığa. İstanbul sokakları. Bazen bir şehrin nabzı, bazen de insanın kendi içindeki sessizliği. Binlerce adım, binlerce hikaye yanımdan akıp gidiyor. Her yüz sanki ayrı bir romanın kapağı gibi. Kimisini merak ediyorum. Kimini ise sadece birkaç saniyelik bir bakışla okuyup geçiyorum. Burada hayat daha hızlı, daha gürültülü. Ve ben bu karmaşanın içinde olmayı bir deneyim gibi görüyorum. Yaşamayı hissetmenin en iyi yolu. Bazen kendini bu dev akışın içine bırakmak oluyor. Kontrol edemediğim bu hengame tedirgin etse de içimde anlamsız bir huzur var. Çünkü burada bu uğultunun içinde kendi sesimi daha berrak duyuyorum. Sosyologlar şehirlerin kalabalığını bir okyanusa benzetir. Ve ben bugün bu okyanusun ortasındayım. Belki de yaşamayı hissetmenin en iyi yolu. Tam da bu akışın içinde kaybolmayı göze almaktan geçiyor. Kalabalığın ortasında iki şeyle yüzleştim. Bir, ne kadar küçük olduğum. İki, bu küçüklüğün aslında ne kadar büyük bir özgürlük sunduğunu. Sanırım yaşamayı hissetmek tam olarak da bu. Yüzlerce sesin arasında kendi nefesini bulabilmek. Binlerce hikayenin ortasında kendi hikayeni hatırlamak. Belki de hayat kalabalığın ortasında bile kendi yolunu bulabilmekte saklıdır. Ve işte bugün kalabalığa karıştım, kayboldum ve kendimi buldum. Nietzsche'nin de dediği gibi insanın kalabalık içinde bile yalnız kalabilmesi özgürlüğün ilk şartıdır. Esen kalın.